Bakıyorum sürekli Aziz Yıldırım futbolcularla toplantı yaptı. Abi bir başkan 25 tane toplantı yapar mı bir sezonda oyuncularla? Ya ben hayatımda görmedim. Biz işte eski yıllar Beşiktaş'ta oynadığımız dönemde biz vallahi kulüp başkanını senede bir kere iki kere görmezdik yani hiç.
Süleyman Seba.
İşte hiç görmezdik yani, anladın mı? Süleyman abi hiç kulübün ne kulübe gelirdi ne bir bayramda falan görürsek ki hiç görmezdik biz. Şimdi bir bakıyorsun antrenmanda başkan, yemekte başkan, sürekli toplantıda başkan, soyunma odasında başkan. O zaman hocanın falan bir hükmü kalmıyor zaten. Hani bunlar, bu konuştuklarımız ekstra şeyler değil. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok doğal şeyler ve bunlar herkesin bildiği şeyler zaten. Yani her başkanın bir özelliği olmalı. Başkan bir yere geldiği zaman onun bir ayrıcalığı olmalı. Şimdi sen 20 kere toplantı yaparsan bir takımla senin ne ayrıcalığın olacak ki?
Peki şu özeti tekrar verecekmişiz.
Adam her gün seni görüyor zaten. Antrenmanda seni görüyor. Toplantıda seni görüyor. Maçta görüyor. Soyunma odasında görüyor. Hiçbir ayrıcalığın yok ki. Bu bütün başkanlar için geçer söylediklerim. Başkan dediğim biraz ayrı durur yani. Biraz uzakta durur oyuncudan.
Peki sonu...
Başkan dediğin topu atar şöyle alır. Beyler oturun şuraya der. Ben idealimdeki başkanı söylüyorum.
Ya bizimkiler neredeyse hocam lisansı olsa neredeyse maça çıkacak ya.
Ben idealimdeki başkanı söylüyorum Sergen.
He?
Benim başkanım şöyle olmalı mesela. Haftayım da içeri girmeli. At bana topu, oturun şuraya. At bana, at bak göğsümü alayım. Topu böyle alacaksın. Hafif döndürüp ayak içi, ayak üstüne basıp şutu hazırlayacaksın kardeşim falan demeli yani. Benim başkanım öyle olmalı.
Belki onu diyen başkan da vardır.
Ama bak yeni bir hocam yeni bir şey
Veya eğilimi.
Peki şu
Ben arasam o
başladı.
ısrarla...
takıma giderim. Ben futbolcu olsam o tarz bir başkanı olduğu yere giderim abi.
Hocam bak yeni bir
Benim hem antrenörüm biliyor hem başkanım biliyor. Abi muazzam bir olay. Ben severim öyle başkan.
ama hocam bak yeni trend oldu artık. Yeni bir heves başladı başkanlarda. Abi teknik direktörlük sevdası başladı bütün başkanlarda. Bak yemin ediyorum sana bütün başkanlarda ha su yüzüne bu sene inanılmaz çıkmaya başladı artık.
Başladı mı vardı da su yüzüne çıktı.
Yani herkes ben kadro yapayım, ben takımı, benim kadrom çıksın.
Hocam gizli yapıyorlardı, gizli. Gizliydi, su yüzüne çıktı.
Artık su yüzüne çıktı ya. Bütün başkanlar teknik direktörlük şeyine sevdasına girdi. Ben sana Futbol Federasyonu madem kurs açıyor, başkanlara da bir kurs açsınlar kardeşim.
Bu kadar futbolun içindeler değil mi?
Vallahi açsınlar ya. Kulüp başkanları da bir kurs açsınlar, versinler birer belge.
Sergen, kulüp başkanlarını Türkiye'deki 1 ve 2. lig bütün kulüp başkanlarını imtihana sokayım oyun kurallarından. Fazla 10 tane hem de şey sorular soracağım böyle. Baba hafif sorular. Eğer 10 tane başkan sorduğum 10 sorudan 6'sını cevaplandırırsa ben bu işi bırakırım.
O kadar iddialı olma canım. Sonuçta o kadar da bilen olur illa ki.
6'sını.
Vay vay vay. <laughs>
Vallahi bir futbol kurallarını bilemezler ya.
Ya bilemezler ya kuralı filan bile 6'sı. 10 tane soru 6'sını bilsinler ben bu işi bırakırım.
Ya hocam geçen sene
Ben yapacağım imtihanı ama. Sorular da şey olacak gayet böyle güzel sorular.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama girmezler imtihana. Nereden girecek?
Bak ben geçen sene oyuncu alacağım takıma şimdi. Bana bir ön libero lazım diyorum. 6 numara mı diyorlar abi. 6 numara mı lazım diyorlar. Kenar alacağım diyorum. 8 numara mı lazım diyorlar.
Ya tabii şimdi bir sürü şey duyuyoruz zaten bu mesleğin içerisinde olunca.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Yani sen ön direkte topa nasıl çıkacaksın, topa elinle mi çıkacaksın, arkaya mı çıkacaksın, kaleci. Yani bunları falan duymuşsunuz herhalde bu tip şeyleri. Yani <laughs> bunlar konuşuluyor piyasada yani.
Ya şimdi bak kulübü bir teknik direktör alırsın, takımı teslim edersin, bırakırsın. Ondan sonra da kötü giden bir durumda da hesap sorma şeyin olur yani, anladın mı? Hocam ne oluyor dersin ya.
Gene soruyorlar. Ne olacak?
Abi hem soruyorlar da hem kadro yap, hem hocayı koy, hem hesap sor. Bu nasıl olacak yani böyle? Şimdi
Jungle.